Profesyonel bir giriş yapmayacağım. Çünkü herkesin anlamasını istediğim kolay bir video olsun istiyorum. Bugün sıfırdan bir YouTube kanalı açıp 7 gün boyunca bunu geliştireceğim. Açtığımız kanal bir yapay zeka kanalı olacak ve belgesel içerikleri üreteceğiz. Bakalım nasıl sonuçlar alacağız, o zaman hadi videoya geçelim. Şu anda bu 7 gün boyunca içerik üreteceğimiz kanalı oluşturuyorum. Hemen şöyle kanalı oluştura bastım. Evet, şu anda kanalımızı açıyor ve gördüğünüz gibi kanalımızı açtık. Hemen buradan YouTube Studio'ya giriyorum. Buradan geliyorsunuz, ayarlar diyorsunuz, kanal diyorsunuz ve burada özellik uygunluğu var. Buradan hemen ikinci seviye özellikleri aktif etmemiz gerekiyor. Telefon numarasını doğrulayın diyoruz. Evet, şu anda ikinci seviye özellikleri doğruladım ve kanalda şu anda yapmam gereken birkaç şey kaldı. Hemen buraya giriyorum. Dünya ile ilgili birkaç tane anahtar kelime gireceğim. Belgesel kanal olacağından dolayı. Evet, çok da uzun tutmayacağım burayı. 500 kelime girmeyeceğim. Çünkü alakasız kelimeler girersem kanal için bu zararlı bir şey. Hemen buradan kaydete basıyorum. Tekrardan ayarlara geldim. Buradan yükleme varsayılanlarına geliyorum. Kategoriye giriyoruz ve burada bakalım ne girebiliriz. Kategoriye gelip buradan evcil ve yabani hayvanlar diyeceğim. Çünkü doğayla ilgili bir şey henüz göremedim burada yani. Neyse, ben zaten hayvan videosu yükleyeceğim buraya. Belgesel kanal olacak bu. Temel bilgilerde sadece şu görünürlüğü herkese açık yapacağım ve kaydet diyorum. Kanala bir açıklama yazmamız lazım tabii ki. O yüzden hemen bir translate'i açtım. Evet, şu anda açıklamamızı oluşturdum. Buradan hemen bunu bir kopyalayacağım. Buraya geliyorum. Profile geliyorum ve buradan açıklamaya hemen bunu şu şekilde yapıştırdım. Şu anda kanalımız tamamıyla hazır. İçerik üretebileceğimiz bir kanala dönüştü artık. Ama profil resmimiz falan yok. Şimdi bunları halledeceğiz. Arkadaşlar, şimdi bize Canva lazım. Canva'ya hemen bir geliyoruz. Buradan oluştura basıyorum. Sosyal medya dedim. Buradan YouTube kanal resmine geliyorum. İlk başta banner'ımı oluşturacağım. Buradan bir tane sayfayı seçiyorsunuz arkadaşlar ve kanalınızın ismini bu şekilde yapıştırıyorsunuz. Yazıyı birazcık küçültelim ve buraya bu şekilde bunu sığdıralım. Abi hemen şuradaki yazıya da geliyorum tekrardan. Bunu da şöyle üste çekeceğim. Tekrardan bir translate'e giriyorum. Ve buradan kanalınızı açıklayacak kısa bir yazı hazırlayın abi. Ben buradaki banner'a göre uyguluyorum. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz tabi. Burası olacak diye bir şey yok illa. Hemen buraya bu şekilde bunu yazdım. Şimdi bunun bir çıktısını alacağız. Aa, bu yazıları unutmuşum tabi, evet. Bunu bir silelim. Bunu da silelim. Zaten burası normalde önemli bir şey ama ben sizin için kanal yaptığımdan dolayı burayı çok umursamayacağım. İstediğiniz şekilde düzenleyebilirsiniz burayı. Paylaşa basıyorum. İndir diyorum. Ve bu şekilde bunu indiriyorum. İndirilenlere bu şekilde bunu kaydettim. Ve evet, gördüğünüz şekilde banner'ımız geldi buraya. Hemen buradan kanala özelleştire geliyorum. Aç dedim ve bu şekilde buraya banner'ımızı koymuş olduk. Yayınlaya basıyorum tekrardan. Gördüğünüz şekilde banner'ımız oldu. YouTube yazıyorum. Profil resmi geldi. Evet, burada normalde kaliteli bir şey yapsanız sizin için daha iyi olur ama ben çok umursamayacağım burayı yine.
Sizin için kanal yaptığımdan dolayı buralarda çok detaya girmeyeceğim. Zaten program kullanımı çok basit. Buradan istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ben burada B, O, T ve W harflerini kullanarak bir profil resmi yapacağım. Arkadaki rengi de bir turuncu yapalım çünkü kanalın teması turuncu oldu artık. Hop, bu yazıyı da şöyle ortalayacağım. Tamamdır. Şimdi buradan tekrardan bunu buraya koyacaksınız. Abi şuradan şöyle şu yazıyı bir tık daha büyüteceğim. Evet, tamamıyla ortaladım sanırsam. Yani çok dikkat etmedim ama. Şu anda kanalımızın tasarımları tamamıyla hazır. Şimdi ChatGPT'ye gelip buradan bana aslanlarla ilgili tuhaf 7 tane bilgi ver diyorum. Ve bana şimdi 7 tane böyle bilgi çıkaracak. Buradaki metinden ilgi çekecek bir kelime bulmamız lazım. Normalde kapak resmini sonradan yapabilirsiniz. Ama ben şimdi erkenden yapacağım. Evet, buradaki metinlerden hangisini kullanabiliriz diye düşünüyorum. Bu bence gayet ilgi çekiyor. Bunu hemen bir kopyaladım. Canva'ya tekrardan geliyorum. Burayı kapatıyorum. Burada bir tane aslan vardı zaten. Ben bunu kendim açmıştım. Başka bir yazım stili seçtim. Yazıyı şu şekilde şuraya çekeceğim. Ardından bunun bir rengini hemen bir değiştireceğim. Evet, yazıyı şu anda beyaz yaptım. Beyaz bence iyi durmadı. Böyle sarı yapalım. Aynen abi, sarı daha iyi durdu gibi. Evet, gördüğünüz gibi gayet kaliteli bir kapak resmi hazırladık. Gayet kısa sürdü. Hemen bunu da bu şekilde kaydediyorum. ChatGPT'ye demin yazdırdığımız metni İngilizceye çevirtiyoruz. Ardından buradaki bu metni bu şekilde kopyalayıp Eleven Labs'e gidiyoruz ve buradan bunu seslendirmemiz gerekiyor. Evet, şimdi buraya bu şekilde metnimizi yapıştırıyoruz. Buradan hoşunuza giden bir sesi seçin. Ben bir tane ses buldum ve hemen bunu bu şekilde seslendiriyorum. Evet, bu şekilde seslendirdikten sonra şuna basarak hemen indiriyorsunuz ses kaydını. Seslendirmeyi yaptıktan sonra Pexels'e geliyorsunuz. Ve buraya ben aslan yazıyorum şu anda mesela. Aslanlarla ilgili burada telifsiz yüzlerce görüntü var. Birkaç tanesini hemen ben şöyle indireceğim. Evet, görüntülerimiz şu anda gördüğünüz gibi indi. Hemen buradan CapCut'ı açıyorum. Create Project diyorum. Ve ardından burada bu indirdiğimiz videoların hepsini buraya atıyorum. Import dedikten sonra burada gördüğünüz gibi videolarımız açıldı. Hepsini atacağım ben buraya böyle. Ardından buranın böyle sesini kapatacağım. Tekrardan import diyorum. Eleven Labs'ten indirdiğimiz bu ses kaydına geliyorum ve bunu import yapıyorum buraya tekrardan. Şu anda hem görüntülerimiz hazır hem de ses kaydımız hazır. Fazladan video bile indirmişim aslında. O yüzden hemen buradaki klipleri şöyle birazcık kısaltacağım. Farklı görüntüler koyarsanız insanlar daha uzun süre izler. Her ne kadar olay ses kaydında da olsa burada bu bir gerçek yani. Kaç yıldır YouTube'da uğraşıyorum. Yüzlerce şey gördüm ve bu işe yarayan bir taktik. Evet, şu anda görüntümüz ve şu anda videomuz tamamıyla hazır. Ben bunu bu şekilde yapıyorum. Export diyorum. Şu anda videomun çıktısını alıyorum ve bunu hemen YouTube'a yükleyeceğim. Evet, şu anda videomun çıktısını aldım. Oluştur diyorum. Video yükle diyorum. Ve başlığımı buraya bu şekilde giriyorum. Başlığı girdikten sonra hemen açıklamaya geliyoruz ve buradan Translate tekrardan açıyoruz. Açıklamayı da buraya yapıştırdıktan sonra şöyle hemen hashtag açıyoruz. Buraya bu şekilde iki tane etiket attım. Dosyayı yükle diyorum. Ve hazırladığım kapak resmini de buraya bu şekilde yüklüyorum. Hayır, çocuklar özel değil işaretledikten sonra hemen etiket gireceğiz buraya. Evet, kısa bir etiket girdikten sonra buradan tekrardan aşağı iniyorum ve evcil ve yabani hayvanlar olarak bunu bu şekilde işaretliyorum.
Burada bu videodan sonra bitiş ekranını kullanmanız gerekiyor normalde. Videodan içe aktar diyorsunuz ve eski videonuzu seçiyorsunuz. Kontrollere geliyorum. Burada temiz ve görünürlüğe gelip bunu herkes açık olarak yayınlıyorum abi. Bakalım sonraki günlerde nasıl bir sonuç alacağız. Şu anda saat 1'i 5 geçiyor. Videoyu yüklediğim günün gecesindeyim şu an. Abi normalde 2-3 gün sonra kanalları önermeye başlar. Fakat ne olduysa bu kanal şu anda izlenme almaya başladı. Hatta ilk abonemiz gelmiş bile. Bakalım yarın uyandığımda bu video kaç izlenme olmuş olacak. Abi sayfayı yeniliyorum ve gördüğünüz gibi 124 oldu burada. Bayağı iyi ya. Neyse yarın görüşürüz. Videoyu yayınlayalı daha bir gün olmadan video patlamış. Açıkçası bu kadar iyi bir sonuç ben de beklemiyordum ama bayağı iyi gidiyoruz yani şu an. İzlenmenin tamamı neredeyse önerilenlerden gelmiş. 366 tane de abone geldi. Yarın ben bu kanala bir tane daha video yükleyeceğim. Bakalım o zaman nasıl bir sonuç alacağız. Şu anda kanalın ikinci gününün akşamındayım. Saat 00.12 ve kanal neredeyse 1000 abone oldu. Üstüne bir de 17.000 izlenme aldık bir günde. Aslına bakarsanız bu kadar iyi bir sonuç ben de beklemiyordum. Ama işler yani beklediğimden gayet iyi şekilde ilerliyor şu anda. Bakalım yarın kanal ne durumda olacak. Bir de benim yarın bu kanala video yüklemem lazım. Kanal yeni olduğundan dolayı yeni video attığımda muhtemelen ilk videonun önerilenlerini kesecek. Bakalım bir yarın olsun, sonuçları o zaman göreceğiz. Şu anda 3. günün öğlenindeyim ve kanal 1255 abone oldu. Ayrıyetten de 25.000 izlenme aldık derken sayfa yenilendi abi, neyse. Ekstra olarak ben şimdi kanala video yükledim. Muhtemelen 1-2 saat içerisinde bu videoda izlenmeye başlar. Çok kolay bir kapak resmi koydum. Arkaya direkt bir tane resim indirip üstüne yazı yazdım. Ancak ben bu thumbnail'in izleyicilere gerçekten merak uyandıracağını düşünüyorum. Bakalım akşama kadar bu video umarım izlenmeye başlar. Diğer videomuz zaten 24.000 oldu bir günde. Bu arada şey diyenler çıkacaktır, bundan dolayı hemen söyleyeyim. Burada bir gün yazıyorsan 3. gündesin falan diyecekler şimdi. Kanalı açtığım günde bir gün olarak saydım. Üstüne bir de ben bu videoyu saat 4'te yükledim. Bundan dolayı 4'te bu 2 gün olarak güncellenecek. Akşam alacağım ekran kaydında muhtemelen bu da güncellenmiş olacaktır. 3. günün gecesindeyim ve şu anda toplamda 29.000 izlenme almışız son 48 saatte. Burada da sayfayı yenilediğimizde 1900 izlenme şu anda buraya düşmüş. Analizlerde 2200 gösteriyor. Ayrıyetten de izlenmede biraz düşüş olmuş, zaten fark etmişsinizdir. Yeni bir video yüklediğimden dolayı ben bu düşüşü bekliyordum açıkçası. Şu anda 4. gündeyim ve izlenme ciddi manada düşmeye başladı. Bundan dolayı ben bu kanala içerik üretmeyi bir süreliğine bırakacağım. 27.000 izlenmeden 4000'e düştüğü için bir tane daha video yüklersem şimdi muhtemelen 1000 veya 2000 izlenmede kalacak. Böyle bir durumda kanalınıza bir ay video yüklememenizi tavsiye ederim. Başka YouTuber'lar başka şeyler söyleyebilir ama benim görüşüm böyle. Ben bu kanala bundan sonra video yüklemeyeceğim. 3 gün boyunca analizleri size göstermeye devam edeceğim. Sonrasında ben bu videoyu editleyip YouTube'a yükleyeceğim. Zaten iki videodan neredeyse 32.000 izlenme aldık. Ve kanalımız 1000 aboneyi geçti. Şu video uzun olsaydı muhtemelen saati doldurabilirdik ama saat dolmadı. Yapacak bir şey yok. Şu anda 5. gündeyiz ve izlenmeler ciddi manada düşmeye başladı. Sıkıntı yok, zaten dediğim gibi kanal şu anda beklediğim gibi ilerliyor. Ben bu kanala bir süre video atmayacağım. Ardından yüklediğim videoyu fena şekilde önermeye başlayacak.
Bakalım yarın nasıl olacak. Şu anda 6. günün gecesindeyiz ve saat 1. Kanala video atmayı bırakmıştım ama burada ufak bir yükseliş olmuş. Ama ben bir süre daha video yüklememeye devam edeceğim bu kanala. Bakalım yarın nasıl olacak. Her şey beklediğim gibi ilerliyor. Ben bu düşüşü zaten bekliyordum. Bu kanala birkaç hafta sonra video yüklediğimde muhtemelen bu video yine patlayacak. Uzun video kanallarına sık video atmak yerine elinizdeki videoları izletseniz gerçekten çok daha iyi olur. Bu şekilde bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım video işinize yaramıştır. Eğer aklınıza takılan bir şey varsa açıklamadaki Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz. Ayrıyetten algoritmanın işleyiş sistemini tamamıyla anlattığım bir eğitim çıkarmayı düşünüyorum. Eğer siz de eğitimi satın almak istiyorsanız açıklamadaki Instagram adresinden bana mesaj atarak eğitimi satın alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın ve bay bay.